Merhaba çocuklar, ben Rex. Ben her rengi çok severim. Bugün de yeni bir renk keşfetmeye gidiyoruz. İşte kırmızı, elmalar kırmızı, kalpler kırmızı. Şimdi ben de kırmızı oldum. Çok eğlenceli. Bakın, mavi, gökyüzü mavi, deniz mavi. Hop, şimdi ben de mavi Rex'im. Vay be, ah bir de sarı var. Güneş sarı, limon sarı. Şimdi Rex de sarı oldu, ışıl ışıl. Harika. Bir de sayılar. Bir tane parlak güneş. Ne güzel. İki tane mavi bulut. Bulutların arasından bakıyorum. Üç tane kırmızı elma. Hem kırmızı hem de üç. Ne kadar lezzetli görünüyor. Ama bir gün Rex yeşil bir çiçeği kırmızı sandı ve kırmızı oldu. Ben doğru söyledim, dedi. Ama değildi. Sonra parlak peri geldi. Dürüstlük çok önemli Rex. Bazen yanılabiliriz ama gerçeği söylemek en iyisi. Rex gülümsedi ve yeşile döndü. Teşekkür ederim parlak peri, dürüstlük en güzel renk, dedi.